Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zooba çekiyoruz. Zooba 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 right. Arkadaşlar, Zooba hesabımda iki tane karakterim var. Ve arkadaşlar, oyuna yeni karakter geldi. Bakın. Milo. <laughs> Milo geldi. Milo. Tesarbort. Hadi arkadaşlar, başlayalım. Yerler savaşı. Sınıfı kırmıyorum. Arkadaşlar, bayağı bir karakter meslek şu an bulunmayanlardan. Tilki de çıkarsam tam olacak aslında. İyi takım çıktı, bizim takım iyi. Alacağız bence bu takımı. Yani alacağız bu maçı. Be. Oha ya. Kaç. Salsın bana vurdun. Abi. La bunlar beni sıkıştırdı. Allahu Ekber. Lan sizden mi korkacağız? Tamam, korkulmuş. Tamam, korkacağız. Abi adamların ikisi beni araya aldı ya. Lan kaplumbağa var ya. İyi kutu geldi, bari bunu açarız. <coughs> Arkadaşlar, ben dedim ikinci günde başka bir video atarım dedim. Aslında bugün Brawl Stars çekecektim. Ama kararları değiştirdim de Zooba'ya bir gireyim, şey yapayım dedim. Zooba'ya girip şöyle biraz maç oynayalım dedim. Ondan dolayısıyla ben de girdim işte arkadaşlar. Ben de Zooba çekeyim dedim Brawl Stars yerine. Bu hesap çok güçlü ondan. Yani bu karakter çok kupa olduğundan dolayı. Lan yürü git. Oğlum.
Lan oğlum. Lan oğlum. Oğlum. Yapma abi. Ya ben bununla oynayayım değil mi ya? Adam kupa düşürdü Allah'ım ya. Bir eksi kupa kaybettik ya. Bu ne ya? Arkadaşlar diğer videomda facecam'den mi çekeyim? Yani kameramla mı çekeyim böyle? Yüzümden mi çekeyim yoksa yeniden böyle mi çekeyim? Bunları yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar beni kimler takip ediyor ya? 8 kişi, 8 takipçi olarak. Hadi bakalım. Neredeyiz? Nereye gittiniz? Bana bıraktınız. Gittiniz. Nereye gittiniz? Kafanıza vuracağım. Hepinizin kafasına sıçacağım. Ya tamam ya, saçma saçma konuşmaya başladım. Şşt. Bu abini dinle bakayım. Lan. Sen benim kilimi mi çaldın? Çaldın. Çaldın. Dur da ben seni alayım. Yalnız senden de kil çıkacak. Elinde sonunda senden de çıkacak. Ya sen hayırdır ya. Bilan son ses. Oğlum. Lan bizde tek ne eksik? Bizde bir şey eksik ama. Tamam 3 iş aldım. Kaç abi, alev geliyor, kaç.
Ya ben tek kaldım. Ya ben tek kaldım. Oğlum nereden görüyorsunuz? 17 kupa garanti. 17 kupa. Ne diyorum ben? Allah. Şu olsun da. Arkadaşlar ne oluyor oğlum? Abi en azından 17 kupa aldık bu sefer. 17 kupa da iyidir. Değil midir? Değil, değil. Yani 17 kupa da iyidir değil mi? İyidir. Hadi o zaman. Toplu ediliyoruz. Ne oldu ya? Allah Allah. Arkadaşlar. Arkadaşlar Zooba oynayanlar ve buraya kadar gelenler ya da buraya kadar Brawl Pass'ı ya da bitirenler şey yazsın. Bu yeni kostüm ne? Bana söyleyin. Ve bu yeni duygudan ne çıkıyor? Bana söyleyin ya, ben sabırsızlandım oğlum. Hadi bakalım. Çıkıyor mu? Bunu açıyorsun diyor. Sonra nah çıkıyor. Harbi bak bunu böyle açıyorsun diyor. Sonra da nah çıkıyor. Sanki sana nah veririm diyor. Arkadaşlar bay bay.